Merhaba arkadaşlar. Uzman testindeyiz. Uzman 2'de birinci soru. Periyodik cetvelde elektron dizilimleri P5 ile biten X, Y, Z elementlerin elektronegatifliklerini vermiş. Hangisi doğrudur diyor. Elektronegatiflik yukarı doğru arttığı için aynı grupta bunlar. Hatta bunlar 7A grubunda. Yukarı doğru arttığına göre bunlar periyodik cetvelde X, Y, Z şeklinde yerleşecek. Aşağı doğru çap arttığı için A doğru. Cevap A. X'ten elektron koparmak yukarı doğru iyonlaşma enerjisi arttığı için en fazla olması lazım. Elektron dağılımları P5'te bittiği için üçünün de yarı dolu orbital sayısı 1'dir. Yanlış. Y'nin atom numarası X'ten büyük, Z'den küçüktür. Bu da yanlış. Elektron ilgisi yukarı doğru arttığına göre en yüksek Z olmaz. En yüksek burada tabii flor ya da klor aroma durumuna göre X ya da Y'dir. O zaman bu da yanlış. Cevap A seçeneğidir. İkinci soruya bakalım. X'in bir bileşiğinde bunun diyor nötr hali ne olabilir? Bir kere X'in burada yükü artı 3 olacaktır. Çünkü NO3'ün kendisi eksi 1 olduğu için eksi 3, onu nötrlemek için X artı 3 olmalı. Buna göre X 3A grubunda. 3A grubundaysa nasıl bitecektir? 3A grubunda şu olabilir. Başka bir şey olmaz zaten. O zaman doğru cevap B seçeneğidir. Üçüncü sorumuza gelelim. Hangisi yanlıştır diyor. İkinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan bir tane elektron kaybettikten sonra Q'nun artı halinin elektron dağılımı şuradaki soygaza benzer. En yüksek Q'nun olur. Bu doğru. T ile Y arasında T 1A'da olduğu için artı 1, Y'de 6A'da olduğu için eksi 2. Çaprazlayınca T2Y bileşiğini yapar. X hem artı hem eksi değerlik alabilir diyor. X metaldir, alüminyum bu. Eksi değerlik almaz. C yanlış. Y'nin oksijenin sulu çözeltisi o bir ametal olduğu için asidiktir. X, Y, Z P bloğunda bulunur. O yüzden E de doğrudur. Yanlış C'dir. Dördüncü sorumuza bakalım. İyon yarıçap, atom ve iyon yarıçaplarını vermiş. İkinci tanecikte proton elektron sayısına eşit. Yani ikinci tanecik X nötr hali. Yarıçapı büyük olduğuna göre X'in eksi yüklü, bu da X'in artı yüklü hali olacaktır. Şöyle. Birinci tanecikte eksi yüklü olduğu için elektron sayısı fazladır, doğru. Üçüncü tanecik artı yüklü katyondur. Her üç tanecikte çekirdeğin çekim gücü proton sayısı aynı olduğu için aynıdır. Doğru cevap Edirne'dir.
Beşinci soru hangisi doğrudur ok yönlerinde? Atom çapı sağ, yani bir yönünde azalır, iki yönünde artar. Bir doğru. İyonlaşma enerjisi bir yönünde artar olacak, iki yönünde azalır olacak. 2 numara yanlış. Değerlik elektron sayısı bir yönünde artar, iki yönde değişmez. Doğru cevap buna göre C'dir denir. Altıncı sorumuz arkadaşlar. X, Y, Z elementlerinin özelliklerini veriyor. Üçüncü periyot 1A grubunda X var. Üçüncü periyotta. Üçüncü periyodun 7A grubunda Y var. Şöyle. Ne diyor? Z'de ikinci periyodun 7A'da. Z'yi de şuraya araya sıkıştıralım. Şöyle bir şey. Tamam arkadaşlar. Bunlar böyle sıkıştı. Buna göre X'in bir kere çapı en küçüktür demiş. Sola aşağı doğru arttığı için X'in en büyük olacaktır. Bu yanlış. Y'nin iyonlaşma enerjisi en yüksektir. Yukarı ve sağa doğru arttığı için Z'nin yüksek olacaktır. Bu da yanlış. X'in dolu orbital sayısı en fazladır. X bir kere 3. periyot 1A'da olduğu için X'in elektron dağılımı şöyle bitecek. 2p6, 3s1. Y'nin ise mesela şöyle bitecek. 2s2, 2p6, 3s2, 3p, 5 şeklinde bitecek Y. Görüldüğü gibi bunun daha fazla. P'de en azından ekstra var. S'de tam dolu. X'inki en fazladır demiş. Bu da yanlış. Z'nin değerlik elektron sayısı en büyüktür. Hayır. Y'ye de eşit zaten. O da yanlış. Elektron verme isteği sola aşağı doğru arttığı için X'in en yüksektir. Doğru cevap E'dir. Yedinci sorumuz. Şekilde verilen X2 molekülü ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi bağ uzunluğu, kovalent bağ uzunluğu arkadaşlar bu 60 pikometredir. Bu doğru. Kovalent yarıçap bunun yarısıdır. Yani tam şuradaki değerin, yani o kovalent bağın uzunluğunun yarısı şurayı kastediyor. 30 pikometredir. Van der Waals yarıçapında 30 pikometreden büyük, 60'tan küçük olacaktır. Van der Waals dediğimizde şu. Şimdi bunun şekli şöyle ya arkadaşlar. Şöyle. Aynısını bir daha çizersek, hatta şöyle yapayım daha güzel olur. Aynen buradaki gibi olsun. Şöyle yaptık ya gençler. Van der Waals yarıçapı aynı molekülü bir kere daha çiziyoruz. Şu çekirdeklerin arasındaki uzaklığın yarısı olacaktır. Şurası. Bu kovalent yarıçaptan daha yüksektir. Ama 60'tan daha küçük olacaktır. Çünkü moleküller arası etkileşimdir. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. 8. sorumuza bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. Elektron ilgisi yukarı ve sağa doğru artar ama burada T klordur. O özel bir durum. T'ninki en yüksek. X ve Y S blok elementidir. Elektronegatiflik yukarı ve sağa doğru arttığı için en fazla Z'dedir.
İyonik karakter için elektronegatiflik farkına bakıyoruz. Ne kadar fazlaysa o kadar fazla. Şimdi bakın, Y, Z mi daha elektronegatiflik farkı olan bir bileşik yoksa X, Z mi? Arkadaşlar X, Z elektronegatiflik farkı daha fazla olandır. O yüzden iyonik karakteri X, Z'ninki daha yüksektir. Bu yanlış. Atom yarıçapı sola doğru aşağı doğru arttığı için X, Y, T, Z şeklindedir. Doğru cevap D seçeneğidir.